Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında kavurma tadında soğanlı kıymalı tarifimi paylaşıyorum. Denemenizi tavsiye ederekten tarifime başlıyorum. İlk olarak biberleri doğramakla başlıyorum. Biber apayrı tat katıyor. 4 adet soğanı doğruyorum. Ardından kıymayı ekliyorum. Ben 200 gram dana kıyma kullandım. Bir çay bardağından 2 parmak eksik zeytinyağı kullanıyorum. Baharatları ve salçayı ekliyorum. Ardından karıştırma işlemine başlıyorum. Rengi şimdiden şahane gözüküyor. Gerçekten full vitamin deposu bir tarif oldu.
200 derece fırınıma sürüyorum. Hemen sıcak sıcak servis alabiliriz. Kahvaltıda, akşam yemeğinde bu tarifimi şipşak hazırlayabilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Yeni videomda görüşmek dileğiyle hayırlı Ramazanlar.